Selam, bugün ders programı ve benzeri şablonlar nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Videoyu uzatmadan geçelim. Önce Google Chrome'a giriyoruz ve Canva yazıyoruz. Farklı bir hesap oluştura basıyoruz. İstediğiniz seçeneğe basın. Ben EBA girişi yapacağım. Giriş yaptık. Arama sekmesine istediğimiz şeyi yazıyoruz. Ben ders programı yapmak istedim. Şablonlara basmayı unutmayın. İstediğiniz ve sevdiğiniz şablonu seçin. Bu şablonu özelleştire basın. Burada istediğiniz şablonu seçin. Diğerlerini silebilirsiniz.
Başka bir şablonda beğendiğim bir bileşen olduğu için yeni sekme açıp istediğim bileşeni kopyalayacağım.
Şimdi istemediğim bileşenleri silip istediğim bileşeni koyacağım. CTRL V yapıp yapıştıracağım.
CTRL
Eğer bu şey gelirse izin vere basın. Şimdi bileşeni sayfaya göre büyüteceğim. Şimdi yazıların ve kutucukların rengini değiştireceğiz. Şimdi diğer kutucukların rengini biraz açacağım.
Alttaki yazıyı ismimle değiştireceğim. Ders programınızı yazın çift tıklayıp. Öğle arası varsa dersleri silebilirsiniz. Fazladan dersleri ve istemediğiniz bileşenleri veya yazıları silebilirsiniz. Boş olan yerlere istediğiniz bileşenleri koyabilirsiniz. Çok uzun yazılar yazdıysanız, yazı büyüklüğünü küçültebilirsiniz.
Seçtiğiniz şablonda saatler varsa çift tıklayarak saatleri değiştirebilirsiniz. Boş yerlere istediğiniz bileşenleri koyabilirsiniz. Tasarımınız bitince öğretmene göndere basıp yollamak istediğiniz öğretmene gönderebilirsiniz. İşte tasarımınız dosyalarda. Telefonunuza kaydetmek için paylaşa basıp telefonuma basın ve istenilen uygulamayı yapıp istenenleri yapın. Yüklenmesini bekleyin. Video bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır.